Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord'da Turan taktiği ve üstelik aa, neredeyse hiçbir adamınız ölmeden sizden daha büyük orduları nasıl yenebilirsiniz, onu birebir anlat, bir nevi anlatacağım. Ha, şimdi bir dakika, masam biraz dağınık. Tamam, şimdi başlayalım. <coughs> Bir kere takımınızda süvari daha fazla olsun. Süvariler gerçekten çok iş yapıyorlar. Şuraya bak şöyle. Ya bu ne ya, böyle etrafa gidemiyorum. Tamam neyse. Bunlar şöyle. Rakip şu an yüz seksen kişi. Biz yüz otuz kişiyiz. Pardon, yüz kırk üç mü neydi? Hazırlayalım. Ya biz bir tık daha güçlüyüz ama. Deneyeceğiz, bir şeyler deneyeceğiz ya. Oo, tamam. Ya bu ya bu uzun silahlar nerede abi ya? Bu böyle minnacık baltalarla savaşıyoruz. Uzunlar vardı bunların, nerede hiç bilmiyorum ya. Neyse beni bir sal. <coughs> Ha, şu gelenler okçular vurur zaten, bunlar çok easy. Amına koydum çocuğu seni. Vur lan vur. Oğlum sizin gibi okçuyu sikim ya. O kadar Batanya falan şampiyonu ne sikimsiniz. İş yapamıyorsunuz.
Horse archer!
Siz biraz geriye geçin, tamam mı?
Bowman! Cavalry! Mounted archers! Arrow! Footmen!
Siz hangisiniz ama? Siz de geriye gidin.
Forward!
Hayır. F bir. Ok.
Everyone! Soldier! Troops! Horsemen! Archers!
Siz de şöyle biraz geriye.
Troops! Right! Mount! Archer! Arch! Soldier! Infantry!
Siz de ee, şuraya dizilin şöyle. Sorun yok.
Crew! Caval! Horse archers! Cavalry!
Siz ne yapın biliyor musunuz? Gidin.
Forward!
Öl amına. Ya kim ok atıyor abi? F bir. Siz
Charge! Soldiers! Cavalry! Charge!
üç bir yandan saldırın lan onlara, amına koyun onları. Oğlum.
Archer! Mounted archers!
Aa, siz de gidin. Ama burayı çok basit alacağız. Her bir yandan attılar, buraya daldı. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum amına koyayım. Çok iyi. Çok abi saldırın saldırın, İ- izin vermeyin onlara. Oğlum siz ne bekliyorsunuz amına?
Mounted arch boot! Footmen! Horsemen! Troops!
Siz gidin. F bir F üç yapayım hatta size. Öldürün oğlum onları. Çok iyi. Üstünlüğü çok iyi kurduk. Rakip atlılar hala yaşıyor olabilirler. Şimdi benim tüm atlıları... Aa, şu an atlı olduğumuz için çok üstünüz. Siz şuraya, siz de şuraya. altmış tane adam gönderdim. Lan oğlum tam vuracaktım be, bana vurdun lan. Vurun vurun oğlum. Oğlum vurun. Arkadaşlar istenirse bunun fazla ordulu halini, yani böyle yüz versus dört yüz, yüz versus üç yüzünü falan getiririm. Şu an ordu bulamadım. Çok güçlü. Rakip çok tükenmişti bayağı. Ondan dolayı bir böyle Allah kahretsin. Öl amına. Birliğinizde süvari sayısı kesinlikle daha çok olsun. Gördüğünüz gibi sahte ve süvariler savaşıyor. Bir tane ölen yok. Şimdi sıfır, F bir, F üç. Herkes saldırsın amına koyayım. Kim varsa. Gerçi bunlar mı kaldı lan sadece?
Oha. Gördünüz arkadaşlar ya, süvariler çok güçlü. Son alan bu herhalde amına koyayım. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Bitti ya abi, bu kadar olay. Bak. Bak. yüz yetmiş iki yaralı, yüz beş ölü, sıfır yaralı, sıfır ölü. Görüyorsunuz olay bu abi. Çok iyi. Bunları da salacağım. Siz gidin. Asker seviye beş. beş. dört. O çok aldık. Bir de arkadaşlar sürekli yeni asker falan almak yerine daha çok şey yapın. Belli başlı askerlere gezin. Ya ben oyunun neredeyse en başından beri bu askerler benim yanımda. Ya tabi ölenler oldu gerçi, o, o doğru, o var. Ama <coughs> ya ölmedikleri sürece kimse hep sizin yanınızda dursun. Ben liderler hariç kimseyi tutsak almıyorum. Liderleri tutsak alıyorum bazen. Çok ama düşük seviye olacağınıza az ama ya da çok ama yüksek seviye olun mesela. Anladın mı? Askerler de şöyle bir seviyesine basalım. Bu. Gördüğünüz gibi çok rahat. Çok profesyonel. Çok rahat bir şekilde rakibi gördüğünüz gibi şey yaptık. Aa, ne diyeyim, pes ettirdik yani. E, güçlü bir ordu yok ki, baksanıza hep elli, elli kişi, yirmi kişilik ordular. Ya tüm şehirdeki orduyu ya mı dalayım, ne yapayım oğlum, ne istiyorsunuz amına koyayım. Vay yüz yirmi kişi bak, benden çok çok daha güçsüzdür büyük ihtimal. Ama bak kaçıyor benden ya. Dediğim gibi düzgün adam bulabilsem bir rakip ordusu falan ben tek dalarım. Bana sorun yoktu. İsterse dört yüz kişi olsun. Askerlerime de taktiklere güveniyorum ama biraz zamanda benim de pişler benden aldı. Şimdi de siktirin gidin siz savunun, benim umurumda değil. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bunun daha yüksek ordu versiyonlarını tabii ki çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.